Koş, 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 koş. Koş, koş, koş.
Mert.
Sana doğru koş.
Diye bu Galata Port alanlar. Onlar. Maritime Ltd. Dayıcığım. Gökhan abi. Dur, durmuyor ya. Ama ofis yarın açılacak. Ofisi de ziyaret edebilir sizden birisi.
Evet, teyit edildi. MRCC arandı ve
İsterseniz o resmi atabiliriz.
Düğün şeyde
Çok stres oldum, çok stres oldum.
çocuklarıyla birlikte evde çektiğim bir fotoğrafı. Yani ailevi problemimiz hiçbir şekilde hiçbir şey yolundaydı.
Ben işte yazışmalarımı bile size gösterebilirim.
Bu şekilde. Başka düğün fotoğrafımız. Nikah. Yaklaşık 4 yıl önce evlendik. Eşim uzak yol gemi kaptanı. Zodiac Maritime Limited şirketinde 17 yıldır çalışıyor. Bu seferi de Ocak ayında başladı. 27 Mayıs'ta bitecekti. Ve 29'unda Avustralya'dan kalkış yaptılar. Vietnam'a doğru yol alırken 2 Mayıs saat 02.53'te bana günaydın yazdı. Hiçbir sorun yok, hiçbir problem yok. Ailevi hiçbir sorunumuz yok. Ertesi gün, bir gün sonra gemide olmadığını, denizde de olmadığını şeklinde bir bilgi geldi. Şu anda kaybolduğunu tahmin ettikleri bölge Endonezya'nın Java adaları tarafı. Ama şu anda işte deniz araması yapıldığı söylendi. 48 saattir deniz araması yapıldı ama hiçbir şey bulunamadı. Gemide de yok ama hiçbir yerde yok. Ne yapacağımı bilmiyorum, çaresizim. Gemi yabancı Liberya bayraklı bir gemi. Gemideki tek Türk ve birinci kaptan eşim. Diğer çalışanlar işte Çinli, Hintli, farklı farklı milletlerden insanlar. Hiçbir bilgim yok yani. Hani belki düşmanlık beslediler, ittiler ama hiçbir kamera görüntüsü yok, hiçbir güvenlik önlemi yok. Elimde hiçbir emare yok. Yani şu anda oturduk, bekliyoruz ve hiçbir şey yok. Sadece bize söylenilen kayıp oldu.
Ve hiç ulaşamıyoruz, hiçbir bilgi alamıyoruz. Lütfen vatandaşınıza sahip çıkın. Ailesine, çocuklarına kavuşturulması için ne gerekiyorsa yapalım. Belki yaşıyor. Hiç bilmiyoruz. Çünkü hiçbir bilgimiz yok. Sadece tek istediğim Cumhurbaşkanımızdan, bakanlarımızdan ne gerekiyorsa, yapılabilecek ne varsa sahip çıkılması. Vatandaşımıza sahip çıkılması, ailem bana kavuşması, çocuklarına kavuşması. 2 tane çocuğumuz var, 3 yaşında, 1 yaşında, daha çok küçükler ve hiçbir haber alamıyorum. 2 gündür bekliyoruz, bir sessizlik. Ve 3 gündür, yani 3 gündür ben yaşamıyorum. Onlar ne halde, perişanım yani. İkisi de bebek. <laughs> Tek dileğim, Allah'tan tek dileğim bulunması. İnşallah devletimizin yardımıyla. Çünkü biz tek başımıza yapamıyoruz. Şirket ilgilenmiyor. Bilgi verilmiyor. Bilmiyorum, belki Türk vatandaşı olduğu için oradaki karasuları, hani uluslararası karasuları belki yeterince ilgilenilmiyor. Biz buradan daha fazla çağrıda bulunursak daha kısa bir şekilde sonuç alınabileceğini düşünüyorum. Belki sağ bir şekilde.
Şu durumda gerçekten perişanız. Sizin yoğunluğunuzu biliyorum ama mecburen size ulaşmak istiyorum. Sevgili Cumhurbaşkanım, Sayın Dışişleri Bakanımızı bu konuya el atmasını rica ediyorum. En derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah kolaylık versin. Sizin işleriniz zor. Bu zor işler döneminde bile bize yardımınız dokunursa şükranlarımı sunarım.
Kendisi çok sevilen bir insandı. Yani gemilerde şöyle babacan bir insandı. Yaşı gençti, 40 yaşındaydı ama personeli sever, sayar ve koruyandı. Böyle sert bir kişilik değildi. O anlamda da yani bize farklı soru işaretleri geliyor aklımıza. İnşallah sıkıntı bir de dediğim gibi tek Türk olması da aslında bizim için dezavantaj. Yani orada kimseden haber alamıyoruz. Birkaç Türk olsaydı belki birbirlerine sahip çıkmaya da haber alma anlamında da bize faydası olurdu. Şu durumda sadece hükümetimizden, Cumhurbaşkanımızdan yardım bekliyoruz. Diğer türlü elimiz kolumuz bağlı. Burada çocukların gözüne bakarak içimiz parçalanıyor. Başka hiçbir şey yapamıyoruz.